Ben de gecenin bu saatinde sizleri saygıyla selamlıyorum. Bu e, kanun tasarısının ticaret hayatını, alacaklıları, borçluları en fazla ilgilendiren maddelerinden bir tanesi de iki bin on iki yılında A K P iktidarı zamanında kaldırılmış ve bugün yeniden getirilmekte olan karşılıksız çeke hapis cezası verilmesine ilişkin bu maddeyle ilgili. Şimdi burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin de iktidar olduğu, ortağı olduğu iki bin bir yılında Anayasamızın otuz sekizinci maddesinde bir değişiklik yapılmak suretiyle hiç kimse yalnızca sözleşmeden doğan bir yükümlülüğü yerine getirememesinden dolayı özgürlüğünden alıkonulamaz hükmü getirilmiştir. Ve bu anayasa hükmünün doğal bir gereği olarak yalnızca ekonomik suç işlemek kişinin hapis cezasıyla muhatap olmamasını gerektirdiği halde bu iki bin on iki yılına kadar bu hapis cezası devam etmiş. Fakat sonrasında rakamlar son derece önemli bu bağlamda. iki bin iki yılında beş bin altı yüz iki iken iki bin on iki yılında üç yüz doksan iki bin üç yüz on dört olmak suretiyle bu kadar afaki bir yükselişle hapis cezası kaldırılmıştır. Şimdi çek bir ödeme aracı olarak ticaret hayatında da bu anlamda, e, adliyelerde de son derece önemli bir durumda. Çekin ödenmemesi de iki türlü mümkün. Birincisi, hiçbir şekilde çeki ödemeye niyeti olmadığı halde çok küçük bir sermayeyle her işi yaparım kabilinden bir şirket kuran ve ondan sonra da özellikle kamu bankalarından pek çok çek hesabı açıp çek defterleri alıp, piyasa tabiriyle söylüyorum, bu çekleri doğrayıp onlarca yüzlerce firmanın iflasına veya çok zor durumda kalmasına yol açan çek keşidecileri var. Bunlarla ilgili her hal ve şartta hapis cezası da uygulanmalı. Bunlar en sert yönüyle de uygulanmalı ki ticaret hayatının gerekliliği yerine getirilebilsin. Ama bir de şu durum var ki biraz önce anayasadaki o hükümle daha da uygun olan bir mahiyette. Örneğin bizim Başmakçı ilçemiz yumurta borsasının bulunduğu, yumurta piyasasının belirlendiği bir ilçemiz. Bu anlamda çok fazla sayıda orada özellikle Suriye'ye, Irak'a ihracat yapan firmalarımız var. Bunların içinde elli yıldır bu ticareti namuslu bir şekilde, dürüst bir şekilde sürdürdüğü halde son dönemde yanlış uygulanan ekonomik politikalardan dolayı, siyasi politikalardan dolayı, yanlış diplomatik tercihlerden dolayı bunlar zor durumdalar. E bunlardan dolayı elli yıllık ticaret hayatında bir defa ve belki de ilk ve son defa bir çeki ödeyememekten dolayı bugün bu getirilen düzenlemeyle bin beş yüz güne kadar hapis cezasıyla bunu muhatap etmek adaletli, hakkaniyetli bir yaklaşım değil.
E bunu komple kaldıramıyoruz da. Bunu ticari hayatın e, gerekleriyle, icaplarıyla münasip de göremiyoruz. Bunu çözüme kavuşturabilmek için hem hükümetle hem de bakanlık bürokrasisiyle nasıl bir yol izleyebiliriz, nasıl bir önerge getirebiliriz de hakikaten maksadımız üzüm yemek olduğu için bunu bir düzenlemeye kavuşturabiliriz diye saatlerdir burada çalışmasını yürütüyoruz. Hükmün açıklanmasının geri bırakılmasını bir formül olarak düşündüğümüzde Ceza Muhakemesi Kanunu'nun iki yüz otuz birinci maddesinde bir değişiklik ihtiyacı hasıl oluyor. Buraya bir dolandırıcılık kastı eklediğimizde Türk Ceza Kanunu'nda dolandırıcılık suçu müstakil bir suç olarak işlenmiş. Çek dolandırıcılığı diye ayrı bir suçun özel görünüş biçimi getirdiğimizde sistem karmaşası vücut buluyor. E şimdi genel bir yaklaşımı da var ne yazık ki A K P'nin. Kervan göçte düzülür yaklaşımı. Bu haliyle bunu çıkaralım, uygulamaya bakalım, mevcut düzenlemeyi buna göre getirelim. Uygulamada karşılaşılan düzenlemelerle, karşılaşan durumlarla bunu belki daha iyi bir noktaya getirebiliriz yaklaşımı. Bu da bir yere kadar anlaşılabilir ama biz en azından gecenin bu saatinde getirmiş olduğumuz önergeyle mevcuttaki hükümde o verilmiş olan adli para cezasının hapis cezasına dönüştürülmesinde Ceza İnfaz Kanunu'nun yüz altıncı maddesi çerçevesinde kamu yararına çalışmayı da bypass etmek suretiyle doğrudan doğruya hapis cezasına dönüştürmeyi getiriyorsunuz. Biz de diyoruz ki gerçekten namuslu olan, bir defaya mahsus bunu e, işlemek durumda olan bir çek keşidecisi en azından birinci defa bunu işlediğinde kamu yararına çalışma tedbiriyle bunu telafi edebilsin. Bu istidat haline geldiyse iki, üç, beş, on, on beş olduğunda bunları hapis cezasına dönüştürebilelim. Bu mahiyette bir önerge sunduk. Önergemizin kabulünü talep ediyor. Gazi
Teşekkür ederiz Sayın Parsak.